Türk İş'in araştırmasında Ağustos ayında 4 kişilik ailenin açlık sınırı 6.889 lira, yoksulluk sınırı 22.442 lira olarak hesaplandı. Türk İş'in çalışanların geçim koşullarını ortaya koymak ve temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat değişikliğinin aile bütçesine yansımalarını belirlemek amacıyla her ay yaptığı açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasının Ağustos 2022 sonuçları açıklandı. Araştırmaya göre bu ay 4 kişilik ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması tutarını ifade eden açlık sınırı 6.889 lira oldu. Gıdayla giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer harcamaların toplam tutarına denk gelen yoksulluk sınırı ise 22.442 lira olarak hesaplandı. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti aylık 8.999 lira olarak belirlendi.